Ve şu Arda'nın arabasına bak, çalışmış da almış çocuk, bir de sana bak. Sense hiçbir şey yapmıyorsun. Anca evde oturup benim paralarımı yiyorsun. Sen çok hayırsız bir evlat oldun Rüzgar.
Ne var baba ya, istesem ben de bir sürü para kazanırım. Ben de çok akıllıyım. Ben bu Arda gibi amele miyim, bunlarla uğraşacağım ya, Allah Allah.
Bu amelelik değil bir kere, tamam mı? Adam çalışmış almış arabasını. Adam fakirdi, zengin oldu.
Böyle zenginlik mi olur ya? Kesin çalıp çırpıyor o ya. Kesin bir yerden çalıyor. Sen hangi marketçinin zengin olduğunu gördün baba?
Sus konuşma. Keşke benim de Arda gibi bir evladım olsaydı. Seni doğuracağıma taş doğursaydım daha iyiydi be. Ne biçim çocuksun sen? Hiçbir işe yaramıyorsun. Anca evde bilgisayar oynuyorsun.
Babacım ne diyorsun sen? Sen beni sevmiyor musun?
Aa, zengin abi, Rüzgar ne yapıyorsunuz burada? Hoş geldiniz.
Şuraya bak be, adam takım elbiselerini giymiş, çalışmış, büyük adam olmuş, iş adamı olmuş. Sen anca bilgisayarda çark as.
Ne var ya, ben istesem ondan daha büyük bir adam olurum.
Rüzgar neler diyorsun sen ya? Kıskanıyor musun beni yoksa? <laughs> Benim hiç param yoktu. Sıfırdan buralara geldim. Fakirlikten zenginliğe doğru bir yol izledim. Senden daha zenginim artık.
Kapa çeneni ya, senden nefret ediyorum. Senin yüzünden babam beni hiç sevmiyor. Keşke hiç olmasaydın Arda. Senden nefret ediyorum. Senden intikamımı alacağım.
Arda evladım dinleme sen bunu, helal olsun sana, hayranım ben sana. Sen gerçekten çok başarılı bir çocuksun, tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim zengin amca. Rüzgar sen de beni kıskanmayı bırak artık. Benim seninle bir derdim yok. Seninle eskisi gibi arkadaş da olabiliriz. Ama sen benden nefret ediyorsun.
Edeceğim tabii be. Senin yüzünden hayatım karardı. Babam sevmiyor artık beni. Sen olmasaydın babam beni sevmeye devam ederdi.
Yetti artık be. Defol git buradan hadi defol git. Seninle mi uğraşacağım ben burada be? Allah Allah yetti be. Nefret ediyorum senden hadi.
Demek öyle. Bu savaş demek Arda. Savaş demek. Göreceksin sen. Alacağım senden intikamımı. Göstereceğim şimdi ben o Arda'ya. Onun yardım ettiği herkesin parasını çalacağım. Arda kötü gibi birisi gözükecek. Benimle uğraşmak ne demekmiş göreceksin Arda. Benimle uğraştığına pişman olacaksın. Ne olur bana yardım edin, ne olursunuz. Karnım çok aç, hiç param yok. Açlıktan öleceğim. Hiç kimse bana yardım etmiyor.
Bu da ne böyle? Fakir bir çocuk. Ona yardım etmem lazım. Artık çok zengin oldum. Fakirlere yardım etmem lazım benim de. Ben de fakirken insanlar bana yardım etmişti. Bu sayede zengin oldum. Ben de eğer insanlara yardım edersem onlar da zengin olabilir. Merhaba genç adam, paraya ihtiyacım var sanırım.
Evet abi, hiç payam yok. Sokakta kalıyorum, dileniyorum. Payam olmadığı için işimi de koyamıyorum.
Tamamdır genç, merak etme, ben sana yardım edeceğim. Bu elimdeki bir çanta parayı görüyorsun değil mi? Onu sana vereceğim, sonra da sen çalışacaksın, tamam mı?
Gerçekten mi? Gerçekten o kadar parayı bana mı vereceksiniz?
Evet aynen öyle. Al bakalım şu çanta parayı. Bundan sonra bu paralar senin. Bunlarla güzel bir iş kur. Ondan sonra da paralar kazan. Sonra fakirlere yardım et, olur mu?
Tamam abi, merak etme. Herkese yardım edeceğim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Aferin bakalım. Hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak, bundan sonra çok çalış.
Görüşürüz abi, adamsın sen. Vay be, şu paraya bakın, oley be, sonunda artık aç değilim. Seni gidi enayi Arda, demek o kadar parayı o çocuğa verdin ha. O paraları çalayım da aklın başına gelsin senin.
Arkadaşlar bakın, destekleriniz sayesinde çok zengin oldum. Eğer hala kanala abone olup videoya like atmadıysanız hadi bir like atıp abone olun. Gösterin bize gücünüzü.
Hey sen çocuk, kimden çaldın bu paraları ha? Kimden çaldın? Çabuk söyle bana, kimden çaldın dedim sana. Ne çayması abi? Birisi verdi bana bunları. Artık benim payam bunlar.
Hadi oradan be, hadi oradan. Kimse bu kadar para vermez sana. Sen bunları kesin çaldın. O yüzden senin elinden geri alıyorum bu paraları.
Hayır Ayda abi bu payalayı bana insanlara yardım etmem için verdi. Aç kaymayayım diye verdi. Alamazsın.
Alırsam ne yapacaksın? Pis velet seni. Bal gibi de alırım. Sen de hiçbir şey yapamazsın.
Hayır ya hayır. Yürü git buradan. Benim payam bunlar. Çaymadım ben bunları. Benim diyorum. Ben bununla iş kuracağım. Sonra da fakirlere yardım edeceğim. Hadi oradan be pis dolandırıcı seni. Artık bu paralar benim, anladın mı? Hadi defol git şimdi buradan. <laughs> Enayi seni. Hayır ya, uyamaz. Pis hırsız. Çaydı payalayımı. Ne yapacağım ben şimdi? Gitti payalay. Ne yapacağım? Ayda abiye ne diyeceğim ben? Ayda abi beni kötü birisi sanacak. Hayır ya, uyamaz ya, uyamaz. Ne olacak şimdi? Gitti payalay, gitti. <laughs>
He, bu da ne? Küçük çocuk ağlıyor. Ne oldu küçük çocuk? Neden ağlıyorsun? Ben daha az önce yardım ettim sana.
Ayda abi birisi geldi. Bütün payalayı çaydı gitti. Anlamadım. Ayda gitti hepsini.
Neler diyorsun sen ya? Nasıl olabilir bu? Ama kim yaptı bunu ya? Hangi acımasız yaptı bunu? Kim böyle bir şey yapabilir ya?
Bilmiyorum Ayda abi, bilmiyorum. Maskesi vardı.
Bir insan nasıl çocuğun paralarını çalabilir ya? Arkadaşlar kim yaptı bunu? Eğer biliyorsanız yorumlara yazın ya. Kim yaptıysa bulup cezasını verelim ona. Senin paralarını çalmış resmen.
Abi ben çok çalışacaktım. Fakirlere yardım edecektim. Ama çaydı adam, yardım edemeyeceğim. Fakir kayacağım, aç kayacağım.
Hayır, sen hiç merak etme. Ben sana daha da çok para vereceğim. Sen daha büyük yerlere geleceksin. O hırsız da görecek gününü.
Gerçekten mi abi? Çok teşekkür edeyim, çok. Sen adamın dibisin, dibi.
Sen de öylesin kardeşim. Hiç merak etme. Hadi bakalım gel benimle.
Yine yardım ediyor Arda çocuğa. Of ya of. Ne güzel bütün parasını çalmıştım. Arda kahraman olamayacaktı. Arda yine kahraman ilan edecekler. Yetti artık, daha büyük bir plan yapmam lazım. Arda'nın bütün parasını çalmam lazım. Böylece kimseye yardım edemez. Kendisi de fakir kalır. Böylece babam yeniden benimle gurur duymaya başlar. Görürsün sen Arda Bey, görürsün. İşte Arda Bey'in evi burası. Girelim bakalım neler varmış içeride. Şunun pislik arabasına bakın. Kim bilir nereden çaldı paraları. Paraları çalıyor çalıyor, sonra böyle arabalar alıyor. İnsanlara yardım ediyormuş gibi gözüküp iyi bir insan rolü yapıyor bir de. Benim babamı bile kandırdı. Göstereceğim ama ben ona. Yap Yaptıkları her şeyi ortaya çıkartacağım. Bütün hırsızlıkları göstereceğim ona. Evet, acaba bakalım kasayı nereye saklamış? Allah Allah, nerede bu kasa ya? Çok garip, nerede acaba? Kesin mutfağın arkasına sakladı. Bakayım, Allah Allah, buralarda da değil. Nerede bu ya? Allah Allah. Buldum buldum. Kesin koltuğun arkasında. Bakayım. Allah Allah, burada da yok. Nerede bu ya? Gerçekten çok enteresan. Evin her yerine bakıyorum ama bulamıyorum. Allah Allah, çok garip ya. Nerede bu kasa? Acaba buralarda mı? Şu kasanın arkasında olabilir mi ya? Arda'nın paraları sakladığı kasayı bulmam lazım benim. Aa, para. Bir de kasa da var. Aa, işte burada ya. Aa, ben ne yapıyorum ben? İşte kasa burada. Gerçekten çok fazla para var burada. Arda'nın gerçekten çok fazla parası var. Hepsi çok gelir ona. Birazını ben alayım bari. <laughs> Evet, en iyisi biraz para toplayayım şuradan. Şunlardan da alayım biraz. Şu altınlardan da alayım. Oo, harika ya, harika. Çok iyi soydum enayi Arda'yı. <laughs> Babam benimle gurur duyacak.
İşte Kerem komiser, neredeyse bütün paralarım buradaydı. Hepsi gitmiş neredeyse.
Sizin gibi iyi bir insanı neden böyle soyuyorlar bilmiyorum Arda Bey. Siz fakirlere yardım ediyorsunuz. Çok iyi bir insansınız. Gelmişler sizi soymuşlar bir de utanmadan. Pis hırsızlar.
Evet, gördüğünüz gibi soyuldum Kerem komiser. Sizden yardım istiyorum. Ne olur bulun paralarımı. Onların hepsi benim emeğimdi. Alın terimle kazandım.
Siz hiç merak etmeyin Arda Bey. Merak etmeyin. Bütün paralarınızı bulacağız. O hırsıza da gereken cezayı vereceğiz.
Çok sağ olun Kerem komiser, size güveniyorum. Orada daha bir sürü insanın hakkı vardı. Onlara yardım edecektim. O pis hırsız yüzünden hepsi gitti.
Siz hiç merak etmeyin. Hepsi geri gelecek. Hepsini kuruşu kuruşuna geri alacağız. Kamera kayıtlarını inceleyeceğiz ve onun kim olduğunu bulacağız. Hem de en kısa sürede. Rüzgar evladım, bu paralar ne böyle?
Babacım sen bana işe yaramaz diyordun. Ben de gittim çalıştım işte. Bak ne kadar para kazandım bir günde.
Vay be oğlum, ne iş yaptın böyle? Gerçekten çok fazla para kazanmışsın. Geçen gün sana kızdığım için özür dilerim oğlum. Sen gerçekten çok akıllı bir çocukmuşsun.
Tabii ki öyleyim babacım. O Arda ne ki? Ben ondan 1000 kat daha akıllıyım. Daha zengin olacağım ondan. Sen hiç merak etme, güven bana. Sen bana iyi davran yeter, tamam mı babacım?
Özür dilerim canım oğlum. Sana çok kötü sözler söylemiştim. Aslında sen çok iyi bir çocukmuşsun.
Hop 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 hop. Herkes ellerini havaya kaldırsın. Rüzgar, tutuklusun. Arda'nın evine girip hırsızlık yapmaktan dolayı tutuklusun. Vay be Rüzgar, demek benden bu kadar nefret ediyordun ha. Senden hiç şüphelenmemiştim. Demek yardım ettiğim iyi insanların da parasını sen çalıyordun.
Ne? Rüzgar oğlum, bunlar neler söylüyor böyle?
Yalan söylüyorlar babacım. İnanma onlara. Bunları ben kendim kazandım. Emeğimle kazandım.
Yalan söyleme Rüzgar. Kamera kayıtlarını inceledik. Arda'nın evine girmişsin ve hırsızlık yapmışsın. Evet, yarım saat kasanın yerini bulamamışsın. Kör herif seni.
Oğlum ne yaptın sen? Ben seni her halinde seviyordum. Sadece biraz daha düzel diye kızmıştım sana. Böyle hırsızlık yapmana gerek yoktu oğlum. Niye yaptın bunu?
Beni de Arda'yı sevdiğin gibi sev istedim babacım. Ondan yaptım. Çok özür dilerim babacım. Çok özür dilerim. Hayır ya, olamaz.
Rüzgar evladım, maalesef tutuklusun. Bizimle geliyorsun. Amacın ne olursa olsun yine de hırsızlık yaptın.
Evet ve insanların hayatıyla oynamaya çalıştın. Bu yüzden tutuklusun.
Olamaz evladım ya. Keşke yapmasaydım böyle bir şey. Ben seni zaten çok seviyordum.
Çok özür dilerim babacım. Özür dilerim. Elveda.
Hadi bakalım Rüzgar.
Zorluk çıkartma ve bizimle karakola gel.
Tamam Kerem komiser, hiç merak etmeyin. Geliyorum sizinle karakola. Hapse atabilirsiniz beni.
Hayır ya, olamaz. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Kurtarmam lazım oğlumu. Hayır ya, hayır. Hepsi benim suçum. Keşke ona kızmasaydım. Keşke Rüzgar'a hiç kızmasaydım. Ona çok kötü davrandığım için oldu hepsi. Hayır ya, hayır.